Anda gökyüzünün sarsılmaz kanatları, yurt içinde, yurt dışında göğsümüzü kabartan, tüylerimizi diken diken yapan gösterileriyle SOLOTÜRK ekibi yanımızda ve aslında artık Teknofest'in ayrılmaz bir parçası İstanbul Atatürk Havalimanı'ndayız şu anda. İşte tüm ihtişamlarıyla yine e, ilk günde bizim konuğumuz, T R T Haber'in konuğu Yarbay Murat Bakıcı. Bunu söylemeye biraz e, alışamadık, henüz yeni oldu. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun ee, bu nazik e, davetiniz için. Teknofest iki bin yirmi beş kapsamında İstanbul'da olduğumuz için ekip olarak çok mutluyuz ve gururluyuz. Burada halkımızın gözü önünde gösterilerimizi icra edeceğiz. Malumunuz SOLOTÜRK, Türk milletinin gökyüzündeki gücünü temsil ediyor. Burada da halkımıza kendi gücünü İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda e, göstermenin, performans sergilemenin gururunu yaşayacağız.
Şimdi gelenekselleşti artık. Hem bizim yayınlarımız hem de Teknofest. Artık biz Teknofest ülkesiyiz diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Bu organizasyonlarla beraber e, Türk gençliği, Türk havacılığına merak salmaya başladı. Gerek teknik konularda, gerek pilotajda ve herkes e, gerekli yerlerde konumlanıyor. Biz de bunları gördükçe gurur duyuyoruz. Bu tip milli organizasyonların, Teknofest gibi milli organizasyonların önemi çok büyük.
Tam da onu soracağım aslında. Ee, gençler, özellikle çocuklar, işte bu üniformaları görünce, sizleri görünce umutlanıyorlar ve pilot olma hayaliyle, gökyüzüyle buluşma hayaliyle yaşıyorlar.
Evet.
Aslında bunlar, bu tür e, festivaller bunun için önem arz ediyor. Ee, Teknofest'te de ilk gösteriniz şu anda, bugünkü ilk gösteriniz olacak. İlk gösteri öncesi de hazırlıklarınız olacaktır elbette tabii ki. Ama ben duygularınızı almak istiyorum. Çünkü hem yurt içinde hem yurt dışında bizim göğsümüzü kabartıyorsunuz.
Evet.
Şimdi yurt içindeki seyirciyi, izleyiciyi biz gözlemliyoruz. Ama yurt dışını çok fazla görmüyoruz. E ne gibi tepkilerle karşılaşıyorsunuz aslında merak ediyoruz.
Öncelikle şunu arz edeyim. Ee, memleketimizde yaptığımız gösterilerde yediden yetmiş yediye bütün halkımızın gözlerinde milli duyguları görüyoruz. Gözleri doluyor, yaşarıyor. Teyzelerimiz bizlere dua ediyor. Ayağınıza taş değmesin, Allah'a emanet olunuz diye. Bizler bunun gururunu yaşıyoruz. Ama dünyanın her tarafına gidiyoruz SOLOTÜRK ekibi olarak. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmek için, ay yıldızlı bayrağımızı dalgalandırmak için. Orada da Türk milletinin gücünü gösterince, ay yıldızlı bayrağımızı gökyüzüne dalgalandırınca bütün dünya milletlerini bize selama durduruyoruz. Bu da bizi gururlandırıyor.
Bu aslında zaman zaman bazı videolar paylaşılıyor.
Evet.
Ee, bir video hatırlıyorum ben. Sizin bir hareketiniz var. Onun adı ne? Bir sağa bir sola e, doğru. E, o selamlamayla birlikte işte yavrum yavaş git deyince e, değil mi?
Rudder kick selamlama. Rudder kick selamlama. Biraz popüleriz. Evet. Evet.
<laughs>
Sosyal medyada sağ olsunlar güzel videolar yapıyorlar. Biz de severek, gülümseyerek takip ediyoruz onları.
Gerçekten biz de takip ediyoruz. E, yurt dışında Ki gösterileri bu, bu sene yoğun galiba, çok yoğun takip ediyoruz.
Evet. Evet.
Balıkesir'de gördük, e, İzmir dokuz Eylül'de çok muhteşem bir gösteri sergilediniz.
dokuz Eylül'de. otuz Ağustos Ankara'daydık.
Evet.
Ankara'da atamızın huzurunda otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutladık. Atamıza saygı uçuşu icra ettik. Akabinde dokuz Eylül'de İzmir'in kurtuluşunda e, gösterimizi icra ettik. Teknofest'imizi icra edeceğiz. E, programımız yoğun. Biz de bunun gururunu yaşıyoruz. Yurt dışı, yurt dışı gösterilerinde halkımızı temsil etmenin gururunu yaşıyoruz. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Son olarak bir şey soracağım aslında. Ee, arkamızdaki uçak jet uçağı bir savaş uçağı aslında.
Evet, evet.
Bunu anlatmak, aktarmak gerekiyor. Bu bir gösteri uçağı değil.
Değil, evet.
Ee, ve hiçbir tarafıyla oynanmamış, anında e, herhangi bir olası bir şeyde müdahale edilebilecek durumda.
Evet.
Aslında F on altı uçağında, e, savaş uçaklarında ne varsa aynı uçağı kullanıyorsunuz ve gösteri yapıyorsunuz.
Birebir. Şunun altını çizeyim, çok teşekkür ederim. Önemli bir konu. Dünyadaki bütün gösteri takımlarından bizi ayıran en önemli özelliğimiz şu. Bizlerin asli görevi savaş pilotluğu. Ben de savaş pilotuyum. Erhan Binbaşım da savaş pilotluğu. Biz gösteri zamanı bayramlıklarımızı giyiyoruz, siyah tulumları giyiyoruz. Halkımızın karşısına gökyüzüne sahneye çıkıyoruz. Gösterimizi icra ediyoruz. Onun dışında bütün görevlerde e, hepsinde yer alıyoruz ve bunun gururunu yaşıyoruz. Dolayısıyla yapmış olduğumuz gösterilerdeki agresyon da, savaşçı ruh da o savaşçılıktan geliyor.
Aslında işte evet, yani e, bir savaş uçağıyla, bir jet uçağıyla, F on altıyla aslında neler yapılabileceğini, yapılamayan neleri e, yapılabileceğini gösteriyorsunuz.
Bu gururu yaşıyoruz. İnşallah yakın zamanda Milli Muharip Uçağımız Kaan gökyüzünde yerini aldığı zaman SOLOTÜRK gösterileri Milli Muharip Uçağımız olacak ve bunun gururu inanılmaz olacak, arşa çıkacak.
İnşallah biz merakla bekliyoruz, inşallah göreceğiz.
Sağ olun.
Ee, Erhan Binbaşı'ma da hemen mikrofonu uzatmak istiyorum. İkinci pilotumuz. Efendim hoş geldiniz. Burası sizin elbette. Artık Teknofest'in ev sahibi gibisiniz. Ee, hislerinizi, duygularınızı alalım aslında. Sizin de bir savaş uçağıyla, e, F on altıyla böylesine etkileyici gösteriler yapıyor olmak.
Ben de öncelikle hoş geldiniz diyeyim. Ee, Binbaşı Erhan Aydemir, SOLOTÜRK'ün ikinci gösteri pilotu olarak görev yapmaktayım. E, malumunuz e, ülkemizin havacılık, teknoloji ve uzay e, festivali Teknofest'te olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. E, buradaki amacımız gençlerimize, tüm halkımıza Türk'ün gücünü göstermek, ülkemizin, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerini onlara aktarabilmek, gösterebilmek, gökyüzünde performans sergileyebilmek. Biz de heyecanlıyız. İlk günümüz Murat Yarbay'ın bugün gökyüzünde olacak. Ee, Biz de ekip olarak yerde ona sunumlarımızla destek olacağız. Halkımızı coşturacağız. Biz de onlar gibi heyecanlıyız.
Evet, şimdi gerçekten aslında ilk uçuş bugün saat on bir on beşte değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet, on bir on beşte.
Saat on bir on beşte SOLOTÜRK gökyüzünde olacak. Şimdi anlatıyoruz aslında e, Murat Yarbay'ım ama şöyle bir bakalım mı?
Açılışımızı yapacağız.
Şimdi siz de hazırlıklarınızı yapacaksınız. Kocaman bir teknik ekip burada elbette. Onlar gökyüzüyle buluşana kadar e, sizin can güvenliğiniz için.
Kesinlikle şunu ifade etmek istiyorum Damla Hanım.
Ekibimiz gördüğünüz gibi çekirdek bir ekip, butik bir ekibiz. Toplamda on üç kişiyiz ama dünyaya bedeliz. Ee, bir bakım subayımız, sekiz tane de bakım astsubayımız olmak üzere arkadaşlarımız teknik ekibimiz. Bize uçağımızı sıfır hatayla teslim ediyorlar. Biz de o can güvenliğiyle onlardan uçağımızı teslim alıyoruz ve gökyüzünde sizlerle buluşuyoruz. Bu buluşmamızda da bizlerin sesi olan Basın Hakları İlişkiler Subayımız ve Basın Hakları İlişkiler Astsubayımız Muhammed Astsubayım'la beraber onlar da sunumlarımızı yapıyorlar. SoloTürk'ün yeryüzündeki sesi oluyorlar. Gördüğünüz gibi çekirdek ekibiz ama bir dünyaya bedeliz.
Alper Üsteğmen'in sesini zaten birazdan herkes duyacak, onun sunumlarını.
Evet, herkes duyacak.
Şöyle o savaş uçağına bir doğru gidelim mi? Bir gösterelim mi?
O zaman başlayalım uçuşa.
Başlayalım mı?
İlk Teknofest iki bin yirmi beş İstanbul'un ilk uçuşuna sizler bizi uğurlayın. Haydi bakalım.
Buyurun efendim.
Haydi arkadaşlar.
Evet, şimdi aslında gerçekten e, Teknofest İstanbul'da SoloTürk ekibi ilk uçuşunu gerçekleştirecek. E, T R T Haber ekranlarında ilk kez aslında işte onların hazırlıklarını göreceksiniz. O F on altı uçağıyla o gösterileri sergileyecekler. İşte seremonileri başladı.
bir, iki, üç.
İşte bu. İşte bu gurur.
Arkadaşlarım, bugün Teknofest iki bin yirmi beş İstanbul'un ilk uçuşunu icra edeceğiz. Emeklerinize sağlık, teşekkür ediyorum. Uçağımızı bize sıfır hatayla teslim ettiniz. Gerek smoklardan gerek uçağın diğer branşlarındaki şeflerime çok teşekkür ediyorum. Kalbi şükranlarımı sunuyorum. Biz de Türk'ün gözünü gökyüzünde halkımıza sergileyeceğiz. Hadi kontrollerimize başlayalım.
Buyurun efendim, biz de T R T ekranlarından sizlere aktaralım. Aydın Korkmaz gösteriyor. Sevgili Yarbay Murat Bakıcı bugün gökyüzünde olacak. Saat on bir on beşte gözleriniz gökyüzünde olsun. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda, İstanbul semalarında SoloTürk'ün muhteşem bir gösterisi olacak. İşte son teknik detaylardan, hazırlıklardan sonra her zaman yapıyorlar bunları. Şimdi yerden uçuşa kadar teknik ekip onların can güvenliği için, yere sapasağlam inebilmeleri için bu uçağın her yerini, vidasına kadar, en ufacık vidasına kadar titizlikle inceliyor. Ve işte sevgili Murat Bakıcı da, Yarbay Murat Bakıcı da ne yapıyoruz?
Hazırız, hazırız. Uçağımızın son kontrollerini yapıyoruz. Bakım ekibimiz bize uçağımızı teslim etti. Biz de e, uçağı alan, devralan pilot olarak bütün geri kalan böyle ufak tefek kontrollerini yapıyoruz. Harici kontrol olarak söylüyoruz bunlara. Herhangi bir aksaklık zaten yok. Ama son bir göz e, kontrol güvene mani değildir. Bu da havacılıkta çok önemlidir. Uçuş emniyeti için. Dolayısıyla son kontrollerimizi yapıp uçuşa devam edeceğiz.
Evet, işte Yarbay Murat Bakıcı son kontrollerini gerçekleştiriyor ve saat on bir on beşte de gökyüzünde İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda İstanbul semalarında olacak. O kokpite oturacak ve bizim her zaman alıştığımız gökyüzündeki o muhteşem gösterisini sergileyecek İstanbullulara, teknofest severlere ve aslında sadece bugün değil, bugün ilk uçuşları e, SoloTürk'ün sadece ve ilk uçuşuna da T R T Haber ekibi olarak ilk uçuş öncesi röportajlarını bize verdiler. Teşekkür ediyoruz aslında. E, her gün beş gün boyunca, altı gün boyunca SoloTürk burada olacak ve gökyüzünde İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda uçuşlarını sergileyecekler. İşte e, kokpitte de son hazırlıklar yapılıyor. Sevgili Murat Bakıcı'nın oturacağı kokpitin son hazırlıkları da yapılıyor. Birazdan zaten ekranlarda olacağız. Yerde gördüğünüz F on altı uçağı Yarbay Murat Bakıcı'yla birlikte gökyüzüyle buluşacak ve biz de aktaracağız.